Oğlum hiç mi açık yok ya? Bu nasıl bir diziliş derken bulduk. Çift vuruşu yaptık. Marra. Attık, Valverde koştu. Valverde koştu orada. Tık aşağı gör. Oğlum Valverde geri gelme. Şuradan orta açtırabilir miyiz? Arnold aç ortanı. Rume. İlk yarı gol bulamadık ama iki tane net pozisyonumuz vardı. Foden yar oğlum. At oğlum Rume'ye. Rume'yen aşağıya. Eto. Rume şurada Maradona'yı görür. Maradona çeker. Maradona çift vuruş. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hamit ve bugün sizlerle birlikte mükemmel bir video ile karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte bildiğiniz üzere bir anda herkes klasman kasmaya falan başladı arkadaşlar. Tabi millet klasman kasınca benim de klasman kasasım geldi.
Bir anda o zevke geldik yani.
Toplamda kaç maçtır yenilmiyoruz bilmiyorum. Birazdan sizlerle birlikte bakarız. Onun dışında arkadaşlar şöyle öncelikle dizilişimi göstereceğim sizlere. Gördüğünüz gibi 5-2-3 sistemi. Bu sistemi kullanmanızı öneriyorum. Çok fazla gol yiyen bir diziliş değil ama çok fazla gol atabilen bir diziliş. Neden derseniz arkadaşlar, iki tane bekimiz var arkadaşlar. İki bekimiz, biri sol bek, biri sağ bek. Tabi bu iki beke biz özel olarak bireysel talimat veriyoruz. Ofansif yapıyoruz arkadaşlar. Bak buradan ofansife geldim. Lahm'ı seçmişim ve Arnold'u seçmişim. Top bana geçtiği anda bu adamlar kanat gibi ileri gidiyorlar arkadaşlar. Size pas opsiyonu yaratıyor ve 3-5-2 sistemine dönüyor. İki forvetimiz fırsatçı ve hızlı olmalı arkadaşlar. Gizli forveti kafanıza göre seçebilirsiniz. Ben klasik 10 numara oynatıyorum. Yeri geliyor boşluk oynatıyorum. Üst stoperi de arkadaşlar iki tanesini savunmacı bek koydum. Bir tane de oyun kurucu koydum. Kaleci de savunmacı kaleci koydum. Eğer savunmacı bekiniz fazladan varsa arkadaşlar üst stoperi de savunmacı bek yapabilirsiniz. Sizlere önerim bu şekilde. Yedeklerimizi de şöyle gösteriyoruz. O zaman arkadaşlar şöyle hemen klasman tarafına geçelim. Evet arkadaşlar, toplamda 1858 derece ve 9000. sıralamaya gelmişiz. Bir gecede o sıralamaya girdik baba. Daha fazla oynadıkça zaten bu derece yükselecek. Tabi bildiğiniz üzere Messi, Neymar, Suarez geldi arkadaşlar. Yani Messi, Suarez, Neymar için de yeni bir hesaba geçebilirim. Bu hesaba veda edebiliriz. O kadar klasmanı kastık vesaire ama her güzel bir şeyin sonu vardır diyoruz.
Ayrılık çıktı.
Rakibin de kadrosuna bakalım. 4-3-1-2 oynuyor. Hızlı kontrol oynuyor. Mantıklı bir diziliş. Hızlı kontrol içinde uygun bir diziliş. Forvetleri Bergkamp bence bir tık kötü ama ölü yaprağı var. Dikkat etmemiz gerekiyor. Dörtlü defansı arkadaşlar pek iyi değil. Bence bu çocuğu yeneriz diye düşünüyorum. Rakibimiz hazır versin. O zaman hemen bomba maçımıza geçelim. Evet, ekranımız içeriye doğru geldi. Oyuncularımızın görüş mesafesi biraz kısaldı. İnşallah kasmayan bir maç olur. Yani su gibi aksın hocam yani. Biz de akalım, o da aksın. Güzel bir maç çıkaralım. Bak arkadaşlar, burada Musiala boşluk kollayan olduğu için ileriye çok güzel gidiyor. Tabi biraz defansa sıkıntı yaratabiliyor ama 5 tane defansımız var. Dediğim gibi zaten. Korner arkadaşlar ön direği sert bir şekilde açtım ama çok aşağı gitti. Gol olmayacak büyük ihtimal. Aynen. Yani gidişinden anlarım hocam. Şurada topu kaybetmeyelim. Garantiye oynayalım. Philipp Lahm aşağıya oyna. Bir daha Lahm. Bir daha. Şuradan Rakip açık vermiyor arkadaşlar. Dikkatli oynamamız lazım. Kaptırırsak sıkıntı olacak çünkü. Musiala bekle oğlum. Oğlum hiç mi açık yok ya? Bu nasıl bir diziliş derken bulduk. Çift vuruşu yaptık. Maradona kaleci. Dediğim gibi arkadaşlar çift vuruş ve şut. Bunu kullandığınız sürece oyunculuğunuz gelişir. Şimdi bir korner daha. Bunu da etkili kullanmamız lazım. Şöyle sert bir açtım ama arka direğe gitti biraz sanki. Bayağı gitmiş bu arada. Yani biraz değil. Hocam Maradona aldın. Adamsın. Attık şimdi. Saliba. Saliba sen ne alaka? Hocam faulümü versene. Hocam faulümü de vermedin. Yedim faulümüzü. Şöyle en aşağıya oynadım. Hata yaptım. Yani ortaya oynayabilirdik. Ama topu alırız diye düşünüyorum. Buradan çıkarsa rakip sıkıntı çünkü hızlı kontrol oynuyor o da. Defansımız önde yakalanmıştı ama yerleşti. Rakip çok yedi arkadaşlar. Pozisyonu biraz yedi. Hızlı oynasaydı daha etkili olurdu derken şurada Rume'yi kaçıramadık. Burada arkadaşlar forvet kaçırmaya dikkat edin. Kanatları kullanın. Bakarak görmeye çalışın. Görerek oynamaya çalışın. Benim gibi böyle ezber pas atmayın. Çünkü patlarsınız. Bak şurada Maradona, kanat, Rume. Bir daha kanada attık. Alexander orada gaza basamadı. Bayağıdır da video çekmedim. Yani biraz o şey düşmüş. Normalde konuşarak da oynardık da. Eski halimizden eser yok şimdi. Hocam attık. Rume şurada Maradona'yı görür. Maradona çeker. Maradona çift vuruşunu yapar. Uf, gol sandım lan. Vallahi gol sandım arkadaşlar. Çok da güzel ataktı. Bu Maradona ile bir gol atacağız bakalım. Savunmacı bek kartı olduğu zaman tadından yenmiyor. Güzel çıkardık oradan. Güzel çıkardık ama kimse kalmadı. Hemen kanada döndük. Şuradan da Rume'ye. Rume çift vuruşu yapmadı. Yani değişik bir çalım yaptı. Çift vuruş dışında çalımlar etkili değil arkadaşlar. Bence bu oyunda. Ya çift vuruşu da yap kral yani. Bir etkili onu yapıyorsunuz. Bari onu yapın. Hocam bir uzun oynadık. Bazen çıkamadığımız zaman uzunlarla çıkmayı deneyin. Onlar da etkili oluyor. Şimdi Maradona. Maradona'ya attım ama görmedi. Hocam Saviola, ah be. Şuradan gol bulamadık. İlk yarı gol bulamadık. İki tane net pozisyonumuz var. İkisi de Maradona'dan geldi. Maradona atamadı ama oyun üstünlüğü tamamen bizde. İkinci yarımıza da geçiyoruz. İlk yarı gol bulamadık ama iki tane net pozisyonumuz vardı. Foden yar oğlum. At oğlum Rume'ye. Rume'yen aşağıya. Eto. Eto. Mükemmel bir santra taktiği geldi. İkinci yarının başında golü bulduk. Dediğim gibi arkadaşlar bak adamlarımız nasıl kaçıyor. Gerçekten etkili bir diziliş. Adamın daha hata yok yani maçta. Sadece tek kale biz oynadık. Hocam şurada bir topu alalım. Atalım. Valverde gerçekten beğeniyorum. Ya abi orada Dinamo gibi ya. Şurada topu alamadı ama Dinamo'muz patladı bir tık. Hocam Eto indirebilir misin? Bu uzun toplarla çıkmayı da deneyin arkadaşlar. Maç sıkıştığı anda top kaybı yapmamak için. Çünkü forvetleriniz bir de uzun boyluysa kesinlikle indirebiliyor. Ama bak burada Valverde bakta kaldı. Hocam saçma bir gol yemeyelim. Aynen. Yani Fernando Torres o ortaya açamaz. Forvet adam yani. Bir zahmet açamasın. Eto kral bu topu indiremedi. Çünkü pek şey özelliği yok. Kafa özelliği yok. Gol yemeyelim burada. Saçma bir gol gelmesin.
Gelmesin. Bravo Arnold. Adamsın oğlum. Çok güzel kapattı orayı. Şimdi Eto'ya geçmedi. Burada bir bug falan oluyor. Saçma sapan pozisyon önünde kalıyor. Tamam, Valverde ile aldık. Biraz slow davranmamız lazım şu an. Kaçanları görmemiz lazım. Eto'yu görmemiz lazım. Eto'yu gördükten sonra bir ara pası daha atmamız lazım. Foden'a geçmesi lazımdı. Normalde böyle paslar geçiyor. Bazen geçmeyebiliyor. O kadar da olsun diyoruz. Rakip ikinci yarı etkili arkadaşlar bu arada. Biz bir değişikliğe gidelim. Yoruldu oyuncularımız çünkü. Şimdi bak mesela uzunla çıktım. Çünkü oyuncularımı göremiyorum. Dinamik geniş olsaydı belki çıkmazdım da. Geniş olduğu için oyuncular gözükmüyor. Dakikalarda 70'e geliyor. Şuradan lamla aldık. Attık. Şuradan gördük. Attık, Valverde koştu. Valverde koştu orada. Tık aşağı gör. Oğlum Valverde geri gelme. Şuradan orta açtırabilir miyiz? Arnold aç ortanı. Rummenigge. Abi mükemmel bir atak. Kesinlikle var ya bu dizilişin yani birebir aynısını yaptık arkadaşlar. Dizilişte ne yapmamız gerekiyorsa birebir aynısını yapıp golü bulduk. Rakibimiz de izletti. Çok teşekkür ediyoruz. Adam maçtan kaçmış arkadaşlar. Ne izletmesi? Evet, kazandınız dedi arkadaşlar. Gerçekten son hata mükemmel yaptık. Rakip bence kaçmakta haklı. 11 derece aldık ve 1869 derece olduk. Bu hesabımızda da son videomuzdu. Ama sanmayın ki arkadaşlar derece kasmayı bırakacağız. Alacağımız hesapta da zaten dünya sıralamasına gireceğiz. Ait olduğumuz yerde her zaman için bulunacağız. En ufak şekilde arkadaşlar size yararlı bir video olduysa like atarsanız beni mutlu etmiş olursunuz. Abone olursanız da cansınız. Bizden bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize bakın. Bay bay.